Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Kime teşekkür etmek istiyorum? İşte burada bir avuç insan inanılmaz şekilde direnç gösterdi. Sessiz kalmadılar bu zulme, haksızlığa. Bir avuç bile olsak ses çıkardılar ve sonuç aldılar. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Demin de söyledim, Ankara Barosu Başkanı Erinç Sağkan başta olmak üzere baronun bütün avukatlarını hiç yalnız bırakmadılar. Tanıyan tanımayan mutlaka geldi, ilgilendi. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi tek tek isim saysam birini unuturum. Ayıp olur. Onun için saymayacağım. İnşallah onların tek tek listesini de çıkaracağım. Kemal Bey nezdinde bütün CHP'lilere teşekkür ediyorum. Özellikle sevgili Utku Çakırözer tam bir meslektaş olarak hemen her hafta geldi. Yalnız bırakmadı. Aynı şekilde Sayın Meral Akşener'e çok teşekkür ediyorum. O da yalnız bırakmadı. Temel Karamollaoğlu bu haksızlığı dile getirdi. Ona da teşekkür ediyorum. Keşke AKP'den birilerine de teşekkür edebilseydim ki onlar beni CHP'lilerden, İyi Partililerden daha iyi tanır. Evet, haberler geldi. Ya yanlışlık oldu. Ya işte biz onu seni biliyoruz, sen vatanseversin ama işte geçecek bugünler. Geçecek tabii de geçiyor da, geçti de. Ancak burada sahip çıkılması gereken ben değildim. Hukuktu, basındı. Çünkü neticede bir gün Türkiye bunu yaşıyor, bu süreci. Herkesin bu hukuka, bu basına ihtiyacı olacak. Keşke onlardan birileri de ses çıkarsaydı. Bu hukuksuzluk girdabı çünkü adım adım hepimizi yutmaya devam ediyor. Eğer direnmezsek ne biz 2023'ü görürüz, ne süper ülkeyi görürüz, ne destan yazan ülkeyi görürüz. Önce hukuk devleti olmak zorundayız. Bugün de söyledim duruşmada. Yani sonuç benim açımdan çok iyi bir, aman sevineceğim bir şey değil. Allah sevdiği kula eşeğini önce kaybettirir sonra buldururmuş misali oldu. Şimdi berbat bir dosya, baştan sakat bir dosya. Normalde bugün o savunmalardan sonra kovuşturmaya yer yok kararı verip o dosyayı kapatmaları, bunları hazırlayanlar hakkında da suç duyurusunda bulunmaları lazımdı. Ama yapmadılar, devam ettirmek istiyorlar. Yazık o gariban astsubay çocuğun, üstelik de hasta birisi. Yani hasta birisini cezaevinde tutmanın kime ne faydası olacak? Devletin güvenliğine nasıl bir katkısı olacak ben de merak ediyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Tabii burada Erhan avukatım her zaman için. Yani o yabancım değil. <laughs> Naci burada. Yani onlara ayrıca teşekkür etmiyorum. Ali Bey aynı şekilde. Her gün geliyorlardı. Onun için bıktım onlardan. Ben sizleri özledim. Çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Yoruldunuz mu? Ben yorulmadım vallahi. Bir daha gireriz, bir daha eylem yaparız.
Müyesser abla şöyle bence bir açıklama yapın, bütün medya çeksin.
Evet.
Sena sen de bu tarafa gel. Biz buradan.
Mimarlar var burada abi. Bizimki anca dışarıda.
Avukatlarınızı da alalım.
Pelin'i de istiyorum. Pelin buraya. Pelin, neredesin Pelin? Gel. Gel. Gel.
Benim ne işim var burada ya?
Sen mi?